Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fireman, sizlerle beraber Loomian Legacy'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde geçen akşam update geldi. Onları göstereceğim önce. Hava update geldi. Görüyorsunuz şu an. Bu arada bu saat gerçek saate göre. Onu da söyleyeyim yani. Yani saat 3'e kadar saat 3'te Heavy Rain var. Onları göstermeme gerek yok sanırım. Oyunu oynuyorsanız biliyorsunuz büyük ihtimal. Neyse. <laughs> Hemen şöyle bir şey yapalım. Yeni Loomianlar geldi iki tane. Onları göstereyim. Ve onların statları diyorum. Lumidex entry'lerine beraber bakalım. Nasıl fikir? İlk gelen... Aa dur, bakamıyorum çünkü ben bilgisayarda değilim. Bu biraz üzücü. Cidden üzücü. Neyse o zaman ben size göstereyim direkt. Aslında PC'mde bir tanesinin ilk 2 3 evrimde var bir tanesinin. Onları göstereyim size. Hemen şuradan. İlkimiz Hydrini. Bir dakika. Hydrini gördüğünüz gibi böyle bir Loomian. Kendisi su ve böcek Pokemon'u. Ay Pokemon'u, Loomian'ı. Karıştırıyorum bazen, kusura bakmayın. Bizel'de var. Evrimleşmiş hali 26'da oluyor. Öyle bir şeydi sanırım. Ve son evrimi Deludrix. Kendisi level 20 ya 38'de oluyor ama şeyde yapmanız gerekiyor. Yağmurlu havada yapmanız gerekiyor. 38 level'ı. Ve böyle bir şey oluyor. Bence gayet havalı. Gördüğüm en havalı Loomianlardan birisi şahsen. Bir de sonraki var. Colossotrop. Colossotrop. Tabi bir değişmeye karar verirse. Heh. Kendisi de havalı gibi ama yani pek hoşuma gitmedi benim şahsen. Yani hangisi derseniz öbürü daha iyi bence. Neyse. Hemen bölümümüzün asıl konusuna geri dönelim. Bu arada onu yaparken size nasıl yakalandığını falan gösterirken ben size bazı şeyler de anlatırım.
Mesela bu yağmur havalar ne işe yarıyor vesaire filan. Onları da anlatacağım size. Ama ondan önce hipnoz lazım bize. Aynen. Tamamdır. Aslında dur. Ya gerek yok, boşver. O zaman hemen bir dalalım. Evet, bu bölümün başından gördüğünüz gibi Cephalops, gizli efsanevi Cephalops'u yakalayacağız. Kendisi burada çıkıyor. Bu arada yeni fosil gösterdiğim o ikincisi. O Triceratops olan büyük ihtimal. Yanlış hatırlamıyorsam. Kusura bakmayın, Discord'dan mesajlar geliyor. Burayı kestim büyük ihtimal. Neyse. Şu an orayı arıyorum, bir dakika. Şurada bir yerde olması gerek ya. Sen yanlış hatırlamıyorsam. Değil. Yok, şuradan. Burada da değil. Dive'ımı boş harcamayayım da. Burada da değil. Buraları biliyorum da. Şuradan şöyle. Şuradan geçiyoruz. İstesem bu kadar yıldız çıkmaz. Başladığımız yere geri döndük. Harika. O zaman şu tarafta bir yerde. Aa, buldum. Harika. Buraya geliyoruz. Tıklıyoruz tek tek. Ve şu relikleri, şunları koyuyoruz. Kendi kendine oturtturuyor zaten nerede neresi olduğunu filan. Hemen şunu da koyalım. Son iki tane. Bunları bu arada fosil kazarak alıyorsunuz. Hemen bir tane göstereyim hatta. Şu kapıyı açmadan. Şurada yıldızlar vardı yanlış hatırlamıyorsanız. Bir tane bulabilirsem tabii. Aynen. Göstereyim hemen. Tıklıyorsunuz buna. Böyle bir ekran çıkıyor. Burada böyle kazıyorsunuz. Fosil geliyor. O daire şeylerden bulursanız da bunlar orayı açmanıza işe yarıyor. Hemen geri dönelim. Ve kapımızı açalım. Ama ondan önce şöyle bir şey yapalım. Ben şurada bir tane resim alırım. Kapak resmi yaparım. Tamamdır.
Son anahtarımızı da koyduk mu? Reliğimizi. Tada. Buraya gireceğiz. Biraz heyecanlandırıcı değil mi? Keşke telefonda Lumidex entry'lerine bakabilsem. Neyse. Gördüğünüz gibi buradaki Cephalops ve arkasındaki annesi. Evet. Bu Cephalops kendi türünü yiyen bir canlı. O yüzden anneleri ölmüş. Büyük ihtimal kardeşlerini de yemiş bu. Şurada aynen. Şurada 3 tane çatlamış yumurta var. Neyse bu arada bu arkamdaki fosil, yeni fosil Loomian'ı. Kendisi 3 evrimi var. Bu son evrim. 3 evrim dediğim bir evrim, ikinci evrim aynen. Önce böyle küçücük bir Triceratops'a benziyor. Sonra evrimleşiyor 28'de ya da 26'da, aynen 26'da veya 28'de. Sonra en son evrimde 38'de oluyor. Kendisi bayağı havalı bir şey gibi yani. O zaman hadi bir bu Cephalops'u yakalamaya çalışalım değil mi? Bölüm kısa oldu zaten şu anlık. O zaman başa kimi alacağız? Benim Trumbull'u alacağız. Kendisi tam Loomian yakalamalık bir Loomian. <laughs> Bayağı güzel bir cümle neyse. Kendisi dişi. Cinsiyeti olan tek efsanevi Loomian, yani Mistik Loomian bu diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam. Çünkü kendisi üreyebilen bir canlı. O yüzden böyle olması biraz mantıklı yani. Çocuğunu buluyoruz. Nasıl olsa. İyi, benim statlarımı düşürüyor. Kendisininkini arttırmıyor. O zaman ne atalım? Bir Ghost Trap atarız. Ben bundan bölümü burada bitiririm büyük ihtimal. Ya da durun ya, size yeni şeyleri göstereyim. Güzel bir Hadi bu bölümde biraz uğraşalım. Ya da ben uğraşırım. Bilmiyorum. Karanlık tipi için bu olsa gerek. Yanlış hatırlamıyorsam bu yüzden bunu atalım. Ve gayet havalı gözüküyor zaten. O Soldering kullanması daha iyi olacak.
Jolteon'daki Spear'i sildim mi? Sorum. Aynen silmişim. Meditod'um da vardı. <laughs> Neyse. Hipnoz kullanalım. Uyutalım. Hipnotize. Uyusun biraz. Ve hemen bir tane Shade Disc. Yemedi, neyse. Bir daha deneriz. Uyanıp tek atmasın da. <laughs> Tabii tekte çıkmasa daha iyi olacak. Bir daha uyutalım. Tabii su da çok vuruyor bana. Hangi mantıkla bilmiyorum. Çünkü zihin ve su tipiyim. Su demişim. Elektrik tipiyim ve su bana çok vuruyor. Hangi mantık hiçbir fikrim yok. Ama sorgulamayacağım. Wave disk atalım. Kendi su tipi zaten. Karanlık ve su. Bu yeni Loomian gelmeseydi bunu takıma alacaktım cidden. O yüzden biraz kötü oldu. <laughs> Cephalops için. Bilgisayarımda sonsuza kadar duracak öyle. Hemen yakalarsak daha iyi olacak. Ben bunu bir yakalayayım geleyim en iyisi. <laughs> Evet, kendisini yakaladım. Bloodscar ability'sine sahip. Gayet güzel bir ability. Ama kendisi kötü, bu yüzden kusura bakmayın. No. Yes. Bu sayede Mutagon'daki gibi tekrar, tekrar ve tekrar kapışabileceğim. Biraz sinir bozucu. Neyse. Ben birkaç kere daha yakalayıp geleyim onu, sonra oyunu yeni gelen şeylerden bahsedelim. Değil mi?
Evet, geri geldim. Yakaladım. Ama statları pek istediğim gibi değildi. Abi bir dakika, geri geliyorum hemen. Geri geldim, kusura bakmayın. Yakaladım ama pek isteyerek yakaladığım söylenemez. Çünkü kendisi pure nimble'dı. <laughs> Yani sadece speed'i iyiydi. O yüzden yakaladım. Yoksa statları biraz kötü. Yani o yüzden yakaladım sırf. O zaman yeni şeylerden bahsedelim. Yağmur geldi. Onu söyleyeyim öncelikle. Yeni Loomian geldi. İki tane. Ve iki tane, her birine de ikişer tane evrim. Yani toplam 6 tane Loomian geldi. Yağmur update sayesinde yağmurda çıkan Loomianlar birkaç statı ya da bir tane statı 5 yıldız mı oluyordu? Öyle bir şey sanırım. Ve tek statları çıkıyor. Yani Pure Nimble vesaire çıkabilir. Onu da söyleyeyim. Yani böyle özellikle istediğiniz bir şey varsa onları çıkartabilirsiniz. Her arena, yani bölgede bir tane çıkabiliyor. Bu arada çekiliş isterseniz bende bir sürü var bu şeyden. Neydi adı? Şu yeni gelen su ve böcek olandan. Çiftleştirebiliyorsunuz bunu çünkü. Bu yüzden gayet iyi. Ama bende statları özellikle var. Atağı çok iyi. Özel uzak atağı ve şey kötü. Speed'i kötü. Ben böyle ayarlıyorum. Gayet güzel olur PvP için. O yüzden hemen göstereyim hatta size. Nerede? Ha. Deludrix. Neyse. Gördüğünüz gibi atağı çok iyi. Uzak atağı ve speed'i kötü. Ve burada da yakın atağı çok iyi. Onu kasıyorum. Speed kasacağım bir de. Gayet güzel olacak. Tek atıp geçeceğim herkese. Bundan bir sürü yapıyorum ben. Hatta göstereyim size şu an kaç tane olduğunu. Şu an bir dakika, benim alfaların yanına kaçmış bu. Nerede efsanelerim?
Bu arada şunu görüyorsunuz. Bunu trade'den aldım. Obsidragon'a karşılık. Bence gayet iyi bir şeydi. Neyse. <laughs> Bir dakika. Neden çıktım ki? Aşağı inelim. Bu kadar var şimdilik. Daha fazla olacak. Ve isterseniz istediğiniz kadar empolüm var. <laughs> Bunların da hepsinin kendi statları var. Şöyle göstereyim. Mesela bunun sadece speed'i iyi. İşte sonra böyle uzak atağı çok iyi. Böyle yakın atayla speed'i çok kötü. Böyle statları olan bir sürü böyle bir sürü şey kurban var. Bunda mesela atağı çok iyi. Uzak atayla speed'i kötü. Böyle statları var. Bunları verebilirim size isterseniz. Benim için fark etmez. Mesela isterseniz böyle arada bir alfa bulursam alfa çekilişi de yaparım. Bilmiyorum. Gamma bulmam biraz zor. Çünkü Game Pass almadım. Almayı planlıyorum ama şimdi değil. Ve <laughs> bu tokenler fazla işe yaramıyor çıkartmak konusunda. Yani gördünüz, ben ilk alfamı bu Gleam Encounter olmadan çıkarttım. Yani bayağı iyi bir şeydi o da. Şimdilik takımım böyle. <laughs> Bu gruba gidecek zaten. Bunun yerine başka bir şey alacağım büyük ihtimal. Ama ne alacağım bilmiyorum şu an. Bu metodu kasıyorum. Yakın hata çok iyi. Uzak hatayla speed kötü. Bunu tokat yapacağım. Cycle Slap var görüyorsunuz. Hypnotize ve Spare var. Bu ikisi de önemli Loomian yakalama konusunda. Sadece Trumbull'a yıkmayacağım yakalama konusunu. Thunder Slam'i var. O da güzel. Başka nelerimiz var? Onlardan da bahsedelim. Ya da bölümü fazla uzun tutmasak mı? Aa doğru. Pyramid alacaktım. <laughs> Siz bu Pyramid'i bilmiyorsunuz da. Abi ben yağmur yağıyor sandım bunun arkasından bakınca. Yağmur yağınca böyle sisli bir hava geliyor çünkü. Bu Pyramid'im var. Bunu da aldım. Yakın atak ama speed'i iyi. Önemli değil. Yakın atak kasmayacağım için. Böyle statlar var. Bayağı iyi yani. Ben biraz yanlış kastım bunu ama olsun. Gayet iyi şu an. Enerjiyle atağa çok yakın. Biraz speed. Aslında bunu speedle uzak atak kasacaktım. Çok güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Ve iki tane olduğu için Antique Scepter'dan ben de şu an bir tanesini kullanılmadı.
Nerede? Burada. Hem bir yeni Loomian değil de eski bir Loomian'ın evrimleşmesini görelim. Abi bir dakika, sesi kapalı bende. Hemen açalım. Kusura bakmayın, ben sesi kapalı unutmuşum. Abi olamaz. Ben fark etmedim. Bana gelmiyor normalde de ses çünkü. Kendisi böyle oldu. Bütün video boyunca duyduğunuz şey benim sesimdi. Ne kadar üzücü bir şey olduğundan. Karşıdakinin son saldırısını kullanıyor. Gayet güzelmiş. Neyse. Ve bir görev daha tamamladım. Harika. Level atlamayı çok seviyorum bu oyunda. <laughs> Hatta bakalım sonraki level'ın ödülü neymiş. Expert Disc. Ciddi misin? Bu Expert Disc'i ödüllerden çıkarsalar çok güzel olabilir. Başka bir şey koyun. Ne olursa. Gumi koyun. İşte başka bir şey koyun ama bunu koymayın. Expert Disc cidden kötü bana göre. O zaman ne yapabiliriz? Ha, o zaman fosilleri de birleştirmeyi göstereyim size. Doğru. Fosiller nasıl böyle? Böyle sürüklüyorsunuz şu aşağıdan tutup böyle böyle. Bunun şekli böyle. Bununki böyle. Yeni bir fosil daha var ama onu gösteremeyeceğim çünkü bende şu an yok. O yeni fosil dediğimde zaten o arkamdaki kocaman dinozor. Bu üçü geldi. Gördüğünüz gibi. Hemen onu da göster. Solosotropos muydu? Solosotrop. Aynen Solosotrop. Bu yeni fosilim dediğim gibi tekrar. Neyse arkadaşlar, bugünlükten bu kadar. Size neden bahsettim? Yağmurda ne yapabileceğinizden vesaire. Bu arada yağmurda Secret Ability çıkma olasılığı da artıyor. Onu söyleyeyim. Yani özellikle Secret Ability olmasını istediğiniz bir Loomian varsa o çok güzel olabilir. Neyse. Başka bir şey var mı? Bir düşüneyim. Başka bir şey yok bahsetmediğim şahsen. Bir yağmur göstermedim, o kadar, başka bir şey yok. Aa, durun size o zaman dur. Şu Lumidex'ten hemen küçük halini göstereyim. Bir şu Solosotrop'un bari Lumipedia'dan.
Şuradan yakınlaştırarak gösterebilirim. Aynen bakın. Bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu. 117 en küçüğü, 118 bir büyüğü, 119 da en büyüğü. Yani böyle. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.